Ya ben bu çocuğu abi ne yaptım ki da hiç bela görmeden böyle bana devamlı şey yapıyor. Yok saldırıyor, yok havuza itiyor, yok şaka yapıyor. Sonra da diyor ki ben haklıyım, ben haklıyım. Yok şaka yaptım. Bıktım abi, zıkkım yesin ya artık şu. Neyse. Maalesef üf, zenginler abi de ben ondan daha iyi kalpliyim. Adamların abi karavellaları var ya. Karavella da abi makam araba grubuna giriyor ya. Şunun sadece daha fazla koltuklu hali. Allah'ım ya. İki tane kötü söz yazayım da bir rahatlayayım. Neyse şöyle yazayım. Oh yazdım. Tamam. Gönderdim. Evet. Oh be, ne biçim rahatladım he. Yağlarım eridi. Şu çek bırak motorlu Legom da ama çok iyi ya. Yalan söylemek gerekmezse şu robotik kodlamada yaptığım kayak yapan robot da güzel ha bu arada. Netromen dansı yapıyor ha. Ha sanki. Netromen dansı yapan robotumuzu şöyle bir koyalım. Şu Honda koleksiyonuma baktık işte tüplü ve öfkeli arabamızı hatırlıyorum. Şu Honda City mesela güzel. Ya Civic EK kasayla benziyor mu açıkçası? Bence benzemiyor ya. EK kasa çünkü daha farklı. Car Parking'deki versiyonu 100 175 beygirle geliyor. Gerçekteki gücü 1 1 1.4 A yes motor olduğu için 97 beygir falan. Çok Civic'e bakınca da ama çok rahatlı. Yorum. FD6 ile aslında aynı yıl üretilmişti ama sanki Civic kim bir spor versiyonu. Allah nasip ederse vallahi babamın arabasının Hot Wheels versiyonunu da alacağım. Şu motoru da kuzenim sayesinde aldım var ya. Bir Migros'a gittik abi. Ya bir Migros'a gittik. Halam da para vermişti doğum günüm için.
Küçük kuzenimle kardeş onlar yani mantıken. Küçük kuzenime bu Bugatti B110 almış olması lazım yani yanlış hatırlamıyorsam. Kendisine Peugeot'un Le Mans 24 saat yarışlarında kullanılan bir versiyonunu almıştı. Mendebur L. Murat da Legosunu yapmıştı onun. Ben de şu motoru aldım babamınkiyle benzer olsun diye. Var ya, inşallah fark etmemiştir ha. Tamam şimdi. Neden kötü söz kullanıyorsun? Bu mesajları sil, sil ve benim çocuğumla görüşme. Bence de bu şekilde yazarsan seninle konuşmuyor. Sen önce bir kendi çocuğuna sahip çık, çık, çık be teyze ya. Kendi çocuğunun yaptıklarını bilmiyorsun ki. Ve zarar veriyorsa sana lütfen birbirinize zarar vermeden bırskın, bırskın. Ya yazdım cümleyi bile yanlış yazmış. Hiç yakıştıramadım sana. Ben seni seviyordum. Bu olmadı Erdemciğim kesinlikle. Aradım evde yoksunuz sanırım mesaj attım. Oh. Fark etmemişim Allah'tan. Erdem mesajlarını ben de okudum. Özür dilemelisin benden. Ben de sana istersen hakaret ederim ama etmedim. Ya masum gözükmeye çalışıyorsun ya. Drama yapmayı bir bırak. Özür dilerim yazdım. Tamam. Tamam özür dilerim aslında yazabilirim bak. Oh. Çok stresliyim ya. Şu 8'leri çalışayım ben de. 8, 16, 8 kere 1, 8, 8 kere 2, 16, 8 kere 3, 24, 8 kere 4, 32, 8 kere 5, 40, 8 kere 6, 48, 8 kere 7, 56, 8 kere 8, 64, 8 kere 9, 72, 8 kere 10, 8, 80. Evet. Şimdi bakalım.
Özür dilerim yazdım. Aa, bir daha mesaj gelmiş. Daha buradan mesaj atma. Erdem, ben annesi. Lütfen. 5N1K sorusundaki kim 5N1K sorularında bence kimin annesi diye bir soru da çıkmalı bence. Niye? Yazıyor. Sen sürekli kötü söz kullanıyorsun. Bir kendi çocuğuna baksana sen. Sen bir kendi çocuğuna bak be teyze ya. Allah Allah Allah. Annenin var mı? Annenin haberi var mı yazdıklarından? Ya benim sesimi duyduysa? Balkonda sigara içiyor ha o bir de şimdi. Allah'ım ya. Ya duyarsa beni? Sence yazdım. Sence. Evet, okey. Sence tamam. Burt seni. Burt seni. <laughs> Burt seni rahatsız etme. Bir daha. Ya beni tehdit mi ediyor ya? Öf. Ya şimdi ceza alırsam bana şimdi Allah bilir tip tip bakmaya çalışacak ya. Öf öf. Ne olacak ya, ne olacak? Vallahi çok şeyim ya. Bir şey olmaz inşallah. Ya bir şey olmaz inşallah diyor. Ya bir şey olmaz inşallah ya. Vallahi hayırlısı.